İspanya'da Golden Visa kalkacak mı? Pedro Sanchez, İspanya Başbakanı'nın yapmış olduğu konuşmadan sonra herkes bu soruyu sorar oldu. Evet, gelin bu videoda Golden Visa yani yatırımcı oturumunun son süreleri ve yatırımcı oturumunun sonrasında alternatif oturum tipleri hakkında bilgiler verelim. Ben Barcelona Danışmanlık'tan, B C N Consulting'den Bahadır Özkazanç. Bugünkü videomuzda sizlere iki bin on üç yılında İspanya'da, e, hizmete sunulan yatırımcılara yönelik belirli bir miktarın üzerinde İspanya'da yatırım yapıp sonrasında başvurulabilecek olan bir oturum tipi, yatırımcı oturumu veya diğer adıyla Golden Visa. İlk olarak yüz altmış bin euro ile başladı iki bin on üç yılında ve talep arttıktan sonra bu şu andaki rakamıyla beş yüz bin euroya çıktı. Tabii ki yatırımcı oturumu diğer adıyla Golden Visa'yı alabilmek için sadece yatırım yapmanız yetmiyor. Bunu birçok videomuzda da belirttik ve hala internette de birçok yanlış bilgiler de mevcut. Bakın, e, aldığınız taşınmaz mal, e, adı üzerinde taşınmaz mal olduğu için e, yabancılar polisi siz bu, e, yatırımı yaptıktan sonra size verecekleri ya, e, oturum müsaadesi süresi boyunca geçiminizi sağlayacak olan hesabınızda parayı da görmek istiyorlar. Bunun bir hesaplaması var. O hesaplama neticesinde üç yıla, şu andaki, e, yıl sayısı ilk o verilen oturum süresi üç yıl. O yüzden üç yıla çarparaktan, e, o, o miktarda hesabınızda para bulundurmanız gerekiyor. Evet, Pedro Sanchez'in konuşmasından sonra, yani İspanya'da Golden Visa yatırımcı oturumu kaldırılacak konuşmasından sonra neler değişti? Şu ana kadar herhangi bir süre verilmedi ve bu nedenle halen İspanya'da yatırımcı oturumu başvuruları devam ediyor.
Ben bana göre yani geçmiş yıllardaki alınan kararlar, yabancılar yasasındaki alınan kararlara istinaden benim tahminimce iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı itibariyle e, yürürlüğe girecek yeni bir yasayla yatırımcı oturumu kalkabilir. Bu sadece benim görüşüm. Ama e, bu süreyi uzatılabilir de. Tabii ki bu alınacak olan kararlarla ve resmi gazetede yayınlandıktan sonra belirlenecek olan tarih sonrasında kaldırılması düşünülüyor. Dediğim gibi ama şu anda henüz işlemler devam ediyor. Yani yatırım, eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız e, veyahut da yatırım yapanlar e, oturuma başvura halen başvuru yapabilir. Halen yatırımınızı yapabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde bir tarih şu ana kadar belirtilmedi. Bir ay sonra da olabilir, üç ay sonra da olabilir ya da bir yıl sonra da olabilir. Şu anda kimse tam tarihi maalesef bilmiyor. Peki yatırımcı oturumu sona erdikten sonra başka bir oturum tipi çıkar mı? Bence çıkmaz. Çünkü yatırımcı oturumuna alternatif başka oturum tipleri var. Birincisi, Residencia Temporal No Lucrativa, yani çalışma izni vermeyen oturum tipi. Kar amacı gütmeyen oturum tipi. İlk olarak e, buna başvuru yapabilmek için belirli bir maddi birikiminizin olması gerekiyor. E, yaşadığınız, yaşadığınız ülkenin bir banka hesabında en az bir kişi için şu anda yirmi dokuz bin euro, ama ben hiçbir zaman onu önermiyorum. Bütün müşterilerime her zaman daha fazlasını bulundurun ki, çünkü konsolosluk değerlendirmeleri yaparken en az iki yıllık geçiminize bakıyor. O yüzden ne kadar para koyabilirsiniz? Bu kişi, bu söylediğim miktar kişi başı. Eğer ailenizde eşiniz, çocuklarınız da varsa İprem dediğimiz bir minimum e, şu anda yaklaşık olarak yedi yüz elli euro civarında. E, birinci kişi ilk bir yıl yirmi dokuz bin euro bulundurması gerekiyor. Eğer ailenizde başka kişiler de varsa, eşiniz, çocuklarınız, her biri için yaklaşık olarak yıllık bazında sekiz bin iki yüz euro eklemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, yirmi dokuz bin, eşiniz, iki çocuğunuz var. yirmi dokuz bin euro artı sekiz bin iki yüz, sekiz bin iki yüz, sekiz bin iki yüz şeklinde minimum tutardır bu. Ayrıca niyet mektubu. Bakın çok önemli iki nokta. Para ve niyet mektubu. Niyet mektubu da sizin İspanya'daki e, Geçireceğiniz sürede yapmak istedikleriniz. Tabii bu yapmak istediklerinizin içerisine kesinlikle çalışmayı koymuyorsunuz. Çünkü verilen bu oturum müsaadesi çalışma izni vermeyen bir oturum müsaadesidir. İkincisi, dijital nomad. iki bin yirmi ikinin son aylarında çıkartılan dijital nomad, Residencia Temporal No Lucrativa yani çalışma izni vermeyen oturum tipine alternatif olarak çıkartıldı. Bu neden alternatif diyorum ben buna? Çünkü belirli bir para birikimi olmayanların dışında belirli bir şirkete bağlı uzaktan çalışan veyahut da kendi vermiş olduğu hizmet karşılığında fatura, müşterilerine fatura kesebilen ve aylık geliri iki bin altı yüz euronun üzerinde olan her kişinin başvurabileceği bir çalışma müsaadesi tipidir arkadaşlar. Çok dikkat edin. Çalışma müsaadesi tipidir. Dijital nomad. Ee, ayrıca tabii altamente cualificado dediğimiz nitelikli personel grubuna giren bir firmanın, bir iş yerinin sizi Avrupa Birliği dışında, bir dışı bir ülkeden sizi çalışma müsaadesi alıp getirtebilmek için başvurduğu bir çalışma müsaadesi tipidir. Veyahut da öğrenci olarak gelebilirsiniz. Burada bir süre kalıp öğren dil eğitimi alıp veyahut da yüksek lisans programı veyahut da doktora yapıp burada e, belirli bir süre kaldıktan sonra ileri daha bu süreyi uzatıp uzatmayacağınıza karar vererek bunu gerekirse çalışma müsaadesine dönüştürebilirsiniz. Gördüğünüz üzere bir takım oturum tipleri, alternatifler bulunmaktadır. Ve bu nedenle Golden Visa yani çalışma, bu yatırımcı oturumu sona erdiğinde bu oturum tiplerinden bir tanesine başvuru yapabilirsiniz. Dediğim gibi hangi alanla ilgili, tabii bunun yanı sıra söylemediklerimin dışında çalış iş amaçlı yani kur, kuracağınız şirketiniz üzerinden şirketinizi kurup aktif hale gelip belirli bir süre geçtikten sonra şirketiniz üzerinden başvurabileceğiniz çalışma müsaadesi tipi de var tabii ki. Yani gördüğünüz üzere dört beş oturum ve çalışma müsaadesi tipi var ki yatırımcı oturumuna alternatif olarak. Ha, yatırımcı oturumunun diğer oturum tiplerinden farkı nedir? Sadece ve sadece İspanya'da kaldığınız gün sayısına bakılmaksızın iki gün dahi kalsanız yatırımcı oturumunu zamanı geldiğinde yenileyerek tekrar uzatmayı yapabiliyorsunuz. Tabii bunun yanı sıra sadece pasaportunuzu değil, işte banka sertifikasıdır, sigortadır vesaire gibi evrakları da sunarak süresine bak, kaldığınız süreye bakmaksızın oturum müsaadenizi uzatabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, diğer oturum tiplerinden farklı olan yönü budur. Yani diğer oturum tiplerinde değişiyor her bir oturum tipine göre. Bir yıllık oturumlarda en az yüz seksen üç gün İspanya'da kalmanız gerekiyor. İki yıllık oturumlarda her yıl yüz seksen üç gün kalmanız gerekiyor. Beş yıllık larga durasyon oturumlarında toplamda beş yıl içerisinde en fazla on iki ay dışarıda kalabiliyorsunuz. Yani Avrupa Birliği dışında kalabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar. Umarım e, bu sorduğunuz sorulara karşılık net bir cevap olmuştur bu video. Bir sonraki videomuz e, e, emeklilik dolayısıyla veyahut da yıllar boyunca çalışıp yorgunluk dolayısıyla hazır müşterisiyle, hazır personeliyle devredilen şirketler üzerine olacak. E, bu videoyu kaçırmayın. Gerçekten söylüyorum, yatırım yapmak isteyen veyahut da hazır çalışan iş yeri almak isteyenler için birebir olacak bu video. Hepinize çok teşekkür ediyor. İyi günler diliyorum.